Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Rucha Hasabnis sekiz Şubat bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Mumbai'de doğmuştur. Oyuncu otuz üç yaşındadır. Evli olan oyuncunun eşi Rahul Jagdale'dir. Oyuncunun bir de kızı vardır. İşte Rucha Hasabnis'in röportajı ve hakkında merak edilenler. Birinci soru. Sabah uyandığınızda yaptığınız ilk şey? Dişlerimi fırçalarım. İkinci soru. En sevdiğiniz renk? Siyah. Üçüncü soru. En sevdiğiniz yiyecek? Çin yemekleri. Dördüncü soru. En sevdiğiniz şarkı? Channa Mereya. Beşinci soru. En sevdiğiniz uygulama? Instagram. Altıncı soru. Suçlu zevkiniz? Çikolatalı kek. Yedinci soru. En sevdiğiniz festival? Diwali. Sekizinci soru. Ne olmadan yaşayamazsınız? Rahul. Yani Rucha'nın kocası. Dokuzuncu soru. Seni ne tahrik eder? Pamuk. Onuncu soru. Oyuncu olmasan ne olurdun? Bence bir psikolog olurdum. Rucha Hasabnis'e sorulan sorular ve Rucha'nın verdiği yanıtlar bunlar. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.